Tekrar merhaba arkadaşlar. <laughs> Eleman bulduk sonunda ve gidecek seraya. Ben de evimde size bol bol video çekeceğim. Şimdi ben patos alıyorum. Çürüyor. Çok sulamıyorum. Az suluyorum. Ama da yine de patosum çürüyor diyorsanız. Arkadaşlar bunun dibindeki toprak değil. Bunun dibindeki yosunla karışık kokopit. Birazcık da şu kadar torf var. Hepsini böyle torf bu kadar olsun. Alabora ediyoruz, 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 ediyoruz. Diplerine koyuyoruz arkadaşlar. Dışarılarda kalan, bahçemizde kalan, kışın kalır ya yapraklar sonbaharda dökülür ama yağmur yağar, kar olur. Sonra yapraklar böyle çamurlaşır, kötü olur ya. Onu da alıyoruz, sıkıyoruz güzelce. Elimizde biraz ovuşturup diplerine nakil ediyoruz arkadaşlar. Bir böbrek nakil gibi oldu ama <laughs> nakil ediyoruz arkadaşlar. Biz de bunların doktorlarıyız. Böyle aslında bu iki kat, iki kat, iki kattı arkadaşlar. İnanın tepesinden aldım. Koca salonları kaplıyordu. Ben bunu sürekli gençleştiriyorum, tazelendiriyorum böyle. Tazelendirmesem kötü oluyor. Evet, şimdi gelelim. Benim o kadar sinek var ki, o kadar sinek var ki ne yapacağımı bilmiyorum. Nasıl davranacağımı artık sineklere bilmiyorum. Çok üzülüyorum. Sinekler çürütüyor. Solucanlar var dibinde. Ne yapacağım? Şimdi solucanlara gelecek olursak bir kere çok şanslısın. Senin toprağını solucan sevmiş, iki kat olacak. Yani bu şekilde olacak yaprakları. Kocaman. El gibi. Bakın solucan bayılmış. Ben bunun içine bahçede solucan bulup 3-4 tane atıyorum. Solucanlara da küçük elma koyuyorum parça dibine ya da herhangi bir şey koyuyorum. Ya da elemanlar yiyince, biz yiyince, birileri yiyince çiçeklerin dibine atıyorlar. Bu şekilde solucanlarım da bu zevki veriyor arkadaşlar. Kocaman yapıyor. Yani solucan var ölecek diye korkmayın. Ben bazı gruplarda solucan var dibinde, bazı Facebook gruplarında ne yapacağım ne yapacağım diye çok korkuyorlar. Hayır, hiçbir şey yapmayacaksın, bırakacaksın devleşmeye, güzelleşmeye, böyle cici bir kız olmaya, ona seneye güzel bir gösteriş vereceksin. Hatta bu biraz kırılmış, üzülmüş. Bunu hemen alıyoruz arkadaşlar. Ve sinek, sinek, sinek. En çok da sineği konuşuyoruz arkadaşlar. Sineği ne yapacağız diye. Benim budama makasım olmayınca terzilik makasıma geçtim arkadaşlar. Şöyle bir <laughs> terzi makasım var. Hatta bakın Antalya diğer videomda göreceksiniz. Ben bunu alalı 10 ay oldu. Yani 10 Ya bir yıl falan oldu herhalde ya. Çok şey konuşmayayım. Ne zaman ne aldığımı da çok iyi bilmiyorum doğrusu. İnanın evde kalmış bu böyle bir yerde ya. Böyle balkonda bir yerde küflenmiş arkadaşlar. Yani tamam iyi bir ürün olmayabilir ama küflenemez bu şekilde. Yani aynı ürünü yaylaya da aldım ben. Antalya'nın Korkuteli ilçesinde ikamet ediyorum aslında ama Antalya'ya çıkıp geliyorum seralar burada diye mecburen burada kalıyorum. Yazlamaya da Korkuteli'ne gidiyorum arkadaşlar. Korkuteli'nde bu olay yokken, yani küflenme olayı yokken Antalya'da var. Evet, sineklere ne yapıyoruz arkadaşlar? O kadar basit ki güleceksiniz. Bakın. Tütsü. Aa, tütsümüz var tabii. Ben size tütsüyü çıkartayım. Bana bir çakmak verir misiniz rica etsem? Çakmak almayı unutmuşum. Hemen arkadaşlardan çakmak isteyelim. Yakıyoruz tütsümüzü. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Söndürüyoruz. Hepsi bu. Kimseye söylemeyin sakın. Bu bir sır olabilir. Onlara zarar vermiyoruz. Hafif. İşte hepsi bu. Tütsü bunun dibindeki bütün sinekleri alıp götürecek ve asla bir daha sineğiniz olmayacak. Kimyasal kullanmayın arkadaşlar. Ben üretiyorum, kimyasal kullanıyorum. Sen de üretmek istiyorsan sen de kimyasal kullan. Trendyol'larda, bazı sayfalarda, Facebook gruplarında, Google'da her yerde ürünler bulunuyor. Yani bunlar aslında hormonsal. Ben çok da hormon kullanmıyorum arkadaşlar. Doğruyu söylemek gerekiyorsa onları sadece dilinden anlıyorum. Onları seviyorum, okşuyorum ve duş aldırıyorum. Hepsi bu, inanın. Çünkü gerçekten bizim çıkardığımız ilaçlar da şimdi normal bir fiyatlarda değiller arkadaşlar. Çok uçuklar. Aşırı şekilde. O yüzden onları öyle bırakıyoruz. Yani sineklenmeye karşı tütsü kullanıyoruz. Solucan var dibinde, ne yapacağız diye üzülmüyoruz. Bu demek ki kocaman yapraklara sahip dev bir patosumuz olacağına delalet. Bu o kadar büyüktü ki arkadaşlar, 95 metre kareyi dolanandı. Ve ben onun videosunu çektiğimi sanıyordum arkadaşlar. Çekmemişim. O kadar üzgünüm ki size diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Dediğim gibi bir onu güzel değerli bir müşterim vardı. Ona yolladım. O da büyük bir ihtimal Danimarka'ya götürdü. Yani anlayacağınız solucan var, sinek var diye üzülmeyin. Tütsüyle sinekleri hallediyoruz.
Solucanlar ise bunları güzelleştiriyor. Solucan var diye üzülmeyin, sinek var diye üzülmeyin. Her şeyin derdi, devası bende. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnanın şöyle düşünebilir bazı arkadaşlarımız, para kazanıyorsunuz YouTube'dan. Hayır hayır, benim parayla bir ilgim yok. Ben farz et ki parayla bir ilgim var. 1 milyonun üzerine çıkmam gerekiyor ki benim buradan para kazanmam gerekiyor. Para kazanırsam ne olur? Hayvanlara yardımcı olurum. Onlara daha güzel bir hayat sunmaya çalışırım. Çiftliğim var arkadaşlar. Biraz da onlar için de uğraşıyorum. Onlara da mama falan götürüyorum ama benim yani şunu demek istiyorum. Abonem çok olması gerekiyor. 2 milyonun üzeri olması gerekiyor para kazanmam için. Bir arkadaşımızın birisi öyle yazmış. Kadın para kazanmak için amma da konuştu, amma da etti diye. Hayır arkadaşlar, ben buradan 1 TL alıyorsam gerçekten sizin günahınızı çekin. <laughs> 1 TL almıyorum bile. Çünkü 2 milyonu aşkın olmam gerekiyor. Sizi seviyorum. Nacizane size bazı şeyleri anlattım. Sizi kırdım ve üzdüysem sizlerden özür dilerim. Öpüyorum. Sizi mis mis kokulu kokulu büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden sevgiyle kalın arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın. Instagram hesabıma da bakabilirsiniz. Kaktüs Kraliçesi 07 diye. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.